Devam. Süper. Devam.
Böyle olsa birinci çıkar oraya.
Süper. Devam. Çok iyi. Devam. Güzel. Wow.
Helal olsun.
Süper. Devam. E, engelli arkadaşlarla beraber e, masa tenisi kursunda beraberiz. Haftanın beş günü buradayız. Yani böyle bir projenin e, bir üyesi olduğumuz için e, halk, başta Halk Eğitim Müdürü'ne, e, Şehmus Başkan'a çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. E, Siverek adına böyle şeylerin, böyle spor aktivitelerinin yapılması gerçekten çok güzel bir şey. Engelli arkadaşlarla beraber yani bu e, spor engelini aşacağız. E, bundan sonra beraberiz.
Burada e, tenis masası topunu e, kurduk. Kursunu kurduk. Halk Eğitim tarafından sağ olsun kaymakamımıza teşekkür ederiz. E, Mahmut Kışlar'a, Halk Eğitim Merkezi Müdürü'ne teş- teşekkür ederiz. En azından burada e, bir yirmi e, engelli kardeşimiz burada e, kurslara katılıyor. Bayağı da başarı elde ettik. Çok güzel oynuyorlar. Kim geliyorsa burada maşallah yeniliyor, gidiyorlar. E, onlara teşekkür ederiz.